Şimdi başka bir hisseden devam edelim. Evet. Başka bir hisse alalım. Kutbo zarar büyük demiş. Doğrudur. Zarar büyük ama onu yapan sizlersiniz arkadaşlar. Hisselerin hiçbir suçu yok. Çünkü doğru yerden almıyorsunuz. Kutbo bende de var. <laughs> Evet, bende de var. Maliyetimi göstereyim mi? <coughs> Pardon. Yani ben Kutbo bende de var arkadaşlar. Hemen göstereyim maliyetimi. Siz yanlış yerlerden alıyorsunuz. Kutbo elimde 415 tane varmış. Maliyetim 56.46. Yani her gün karı görüyor aslında. Maliyetim burası. Şu anda burası maliyetim. Bak şu fiyatlar benim maliyetim. Evet. Çünkü Kutbo'nun toplanacak, alınacak yerler buraları arkadaşlar. Daha önce ya da daha yukarılardan aldıysanız yanlış yaptınız. Yani toplayabilirdiniz. Belki yukarılardan, biraz yukarılardan alıp toplayabilirdiniz ama toplama yerleri buralar. Bende de var bakın, maliyetim 56.46. Şimdi ben bunu 56.46 maliyetle aldıysam, yani 70 liradan 80 liradan maliyeti olanlar niye, ne niyetle aldılar ben bilemiyorum. Evet. Ben alabiliyorsam siz niye alamayasınız yani? Ben niye bekliyorsam yani siz bekleyemeyesiniz. Onu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz acele ediyorsunuz. Çok acele ediyorsunuz. Evet. Cante Kutbo tepki yapacak, tekrar düşebilir. Dikkatli ol Kutbo'da. Peki. Başka? Enerya zararda. Enerya'ya analiz yaptım, bana şey dediler. Grafiği yok. Sen nasıl analiz yapıyorsun? Ya gördün mü analizi şimdi? Enerya primli dedik arkadaşlar. Onlar yeni halka arzlar. Onun analizini yeni yaptık. Onu kanaldan aratın, izleyin. Borsacı Selim hissenin kodunu yazın. Çıkar. Enerya düşecekti zaten. Evet, düşecekti zaten bunlar. Söylemiştik. Düşmüş. 100 liraya kadar mı demiştik? 100 liraya kadar demiştik herhalde, değil mi? Evet. Ne dediler size? Uçacak kaçacak dediler. Bir bakayım en son analizine. Fener çıktı bir saniye. En son analizinde ne demişiz bak. 90'a 100'e düşer bu hisse demişiz. Düşmüş mü?
Düşmüş. 100 liraya düşmüş. Görüyor musun? 100 liradan tepki yapmış. Tamam. Bu hisse bu yani piyasa aralığı bu. Bu saat itibariyle alınırmış. Yani o söylediğim yerlerden toplanmaya başlanırmış. Başka bir şey yok. Bu hisse tepki yapar. Zararınızı çıkartırsanız cebinize koyun. Kar beklemeyin. Zararınızı çıkartın bu hisseden. Bunun analizi var. Bu şimdi ne olur? 100 lira 90'a düşebilir yine. Oraları destek. Yani 100 liradan tepki yapmış ama 100 liraya 90'a tekrar düşebilir bu hisse. Tepki beklenir. Maliyetinizi inşallah o 100 liraya düştüğü zaman düşürdünüz. Eğer öyle saf saf baktıysanız hisseye, o düştüğünde siz almadıysanız, maliyetinizi düşürmediyseniz vallahi sizin için yapabileceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. O hisseyi 100 lira 90 lirada maliyet düşürülmesi gereken yerlerdi. Ben o açıdan söyledim size. Düştüğü zaman buralara maliyetinizi düşürün demişimdir zaten yayında. Şimdi bu hisse yukarıda 125-130'u görür. O kadar yani. Belki biraz fazla görür mü? Yani 130'u görebilir. Şu anda bu hisse 90 lirayla 130 bandında. Piyasa aralığı bu. Bir yere gitmiyor şu anda. Bir ara gidecek, bir ara da şimdi erken. Bir ara gidecek. Bilginiz olsun. Yorumlara yazıyorlar. Oraya kadar düşer mi bu hisse? Sen iki çizgiyle olmaz bu iş. Niye düştü o zaman 100 liraya? 100 lira dedik. Niye düştü? Demek ki oluyormuş iki çizgiyle. Şimdi Enerya'da durum bu arkadaşlar. Yukarıda tepki beklenir. Bu aralar endeks iyi beklenir. Şu anda da direnç yapmış. Haberiniz olsun. Yani paranızı cebinize koyun zararınızı çıkartırsanız. Maliyetinizi düşürseydiniz iyi olurdu. Maliyetinizi düşürmüş olsaydınız aşağı çekmiş olurdunuz ve tepkide zararınız çıkabilirdi. Ama bunu yapmadıysanız hata üstüne hata yapmış oldunuz. Borsada bir hata kabul edilir de ikinci, üçüncü hatalar zor arkadaşlar. Onun biraz telafisi zor olur. Yine gördüğüm kadarıyla tepki beklenir. %15, %20 yapar. Aşağıda da yalnız yine %15, %20 düşebileceği hala seviyesi var. Bir ara gidecek bu. Bir ara bir %50 yaptıracaklar da onun ne zaman yaptırırlar bir şey diyemem. Bir ara bir %50 yaptıracaklar buna. Maliyetinizi düşürün tekrar düşerse. 100 lira ve altına düşerse maliyetinizi düşürün arkadaşlar. Buradan bile düşürülebilir maliyet. Yani birazcık alıp düşürebilirsiniz. Bir ara %50 yapacak. Hangi ara ona bir şey diyemem ama 150'si var arkadaşlar. Bir ara 150-160 yaptıracaklar buna. 150-160 yaptıracaklar. Evet. Durum bu. Başka bir şey yok.
Evet. Yanlış yerlerden yanlış hisseleri alıyorsunuz. Burada analiz yapıyoruz. Diyoruz ki bu hisse şuraya kadar düşecek. Beklemiyorsunuz bile orayı. Direkt alıyorsunuz. Direkt alıyorsunuz. Evet. Bak yazmışız buraya. Süs olsun diye yazmıyoruz ki arkadaşlar. 90'a 100'e düşecek demişiz bu hisse. Hatta o zamanlar 130'un üstündeymiş. 140-150 lirada filanmış. 100 liraya düşecek. Acele etmeyin demişiz. Düşmüş. Buradan alacaktım bunu. Şimdi tepki yapacak, 130'u görebilir dedik. Niye? Çünkü 130'u daha önceden çok güzel destekti. Şimdi orası direnç olmuş. Çok güzel direnç olmuş. Yani bu hisse 90'a da düşebilir yalnız ha. Yani o 100 liranın altına kaybettirebilir. Bilginiz olsun. 90-100 arası maliyet düşürmek için güzel bir yer. 125-130'da her zaman beklenir. Bir arada 150'ye götürecekler ama onu patron işi o, bir şey diyemeyeceğim ne zaman gider. Ama piyasa aralığında şu anda düşmüş bu hisse. Evet. Ne zaman yapmışız bu analizde? Bayağı oldu da. Ha, iki hafta önce yapmışız. 2 hafta. 2 hafta önce söylemişiz 100 liraya düşecek bu demişiz. Önlem alın demişiz. Hatta 90'a kadar da kayabilir demişiz. Evet. Daha ne diyelim?